Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim fırında sebzeli tavuk. Çok güzel oluyor ve çok pratik. İnanın ki beş dakika, beş dakikada doğrayacaksınız. beş dakikada da karıştırıp hemen fırına atacaksınız. Hemen öncelikle ben öncesinde malzemelerimi doğradım. Hepsini küp küp olacak şekilde. Çok küçük de değil, çok büyük de değil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen hemen yedi yüz gram kadar tavuk göğsü kullanıyorum. Ee, şurada iki diş kadar sarımsağı iri iri doğradım, olduğunca büyük. üç tane yeşil biber, iki tane kırmızı biber, üç tane orta boyda patates. Siz istediğiniz gibi havuç, kabak ilave edebilirsiniz ama patlıcan katmamanızı tavsiye ederim. Hemen şöyle kabımın içine alayım. Hiç ayrıyetten kabak falan kirletmeyeceğiz. Bir tane de orta boy kuru soğan arkadaşlar. Onu da küp küp doğradım. Unuttum söylemeyi, kusura bakmayın. Hemen bir kabın içine sosu hazırlayıp içine dökeceğim ve harmanlayacağım. Diyebilirsiniz bütün sosları üzerine döküp karıştırsak. Öyle olduğu zaman tuz falan tam anlamıyla karışmayabiliyor. Yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağ, çok fazlasıyla su ilavesi yapmıyorum. Yarım çay bardağı da su katacağım. Biraz böyle kuru olmasını istiyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığından biraz daha az karabiber, birer tatlı, bir tatlı kaşığı toz biber, yarım tatlı kaşığı kadar pul biber. Toz biberini biraz fazla koyabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kekik ve bir tatlı kaşığı böyle dolusu domates salçası ya da biber fark etmez. Şimdi bütün malzemelerimi böyle güzelce karıştırıp içine döküp harmanlayacağım. Zaten e, sebzeler çok güzel sulanacak arkadaşlar. Ondan dolayı hiç gerek yok ayrıyetten fazlasıyla su katmanıza. Yanına bir çorba, bir pilavla çok güzel, hatta misafir geldiğinde bile ikram edebilirsiniz ama maalesef bu koronadan dolayı artık misafir unuttuk. Tamamdır, sosum hazır. Şimdi hemen üzerine dökeyim yemeğimin. Bu arada ben fırını da açtım arkadaşlar. iki yüz yirmi derecelik fırında pişireceğim. Sosu üzerine şöyle döküyorum. Güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. İyice birbirine yesin. Dediğim gibi direkt üstüne döktüğünüz zaman bu sefer tuz falan tam kar-, karışmayabiliyor. Tavuğu da küp küp doğradım. Öyle çok küçük küçük de doğramaya hiç gerek yok.
Birbirine iyice yedirdim arkadaşlar. Şu kenar kısımlarını bir havlu kağıt, peçeteyle ya da silin. Çünkü pişerken biraz yanık yanık görüntüsü oluyor. Hoş durmuyor. O yüzden ben de şöyle kenar kısımlarını biraz sileceğim. Üzerine yağlı kağıdı ıslattım. Seriyorum. Bu şekilde tam otuz dakika boyunca pişiriyorum. otuz dakikanın sonunda çıkartacağım üstündekini. Şöyle bir kere karıştıracağım. Üzerinde bir on dakika kadar kızartıp fırından alacağım. Yemeği fırından çıkardım. Tam kırk dakikada pişti. otuz dakika üzeri kapalı bir şekilde, on dakikada üzerini açtım. Güzelce kızarttım arkadaşlar. Çok güzel gözükmüyor mu? Bence harika oldu. Üzerinden yağlı kağıdı aldıktan sonra arkadaşlar bir kere karıştırdım. Şöyle. Ondan sonra üzerini kızarttım. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızarmış. Harika. Eğer daha sulu istiyorsanız tabii ki çok fazla kızarmaz suyu çok olduğu zaman. Hemen servis tabağına alıp videomu bitireyim. Gerçekten çok güzel bir ana yemek oldu. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.